Sevgiler, saygılar. Şimdi sizlere en başarılı devlet siyasi sistemini anlatacağım. <clears throat> Bugün ülkemizde sistem tartışmaları uzun yıllar sürdü gitti. Başkanlık sistemi mi, yarı başkanlık sistemi mi, yoksa parlamenter sistem mi demokrasiye en uygun, en istikrarlı tartışıldı. Ben bu konuda da önemli araştırmalar yaptım. Yıllarca araştırma yaptım bu konuda. Hem de yıllarca. Tam sekiz yıl. En uygun sistemi <clears throat> buldum. Şimdi anlatacağım. Demokrasiye en uygun, en işlek, en istikrarlı devlet siyasi sistemi dengeli parlamenter sistemdir. Kuvvetler arası dengenin en iyi şekilde sağlandığı parlamenter sistemdir. Bu sisteme dengeli parlamenter sistem diyebiliriz. Bu sistemi eğer kurarsak hem kuvvetler arası denge olur, yasama, yürütme ve yargı arası denge olur. Hiçbir kuvvet hiçbir kuvvete egemenlik kuramaz. Hem temsilde adalet olur, hem de hükümet krizi yaşanmaz, istikrarsızlık yaşanmaz. Bu sistemi kurarsak aynı zamanda tüm dünya ülkelerine örnek bir sistem kurmuş oluruz. Çok değil, yirmi sene sonra tüm dünya ülkeleri Türkiye'deki bu sistemi örnek alır. <clears throat> Şimdi bu sistemi anlatacağım. Önce adalet konusunda el atacağız. Bu sistemi kurmak için. İnsanların adalete, yargı organlarına tam olarak yüzde yüz güvenini sağlaması için Adalet Bakanlığı'nı kaldıracağız. Yani Adalet Bakanlığı kaldırılmalı. Bu bakanlığın yerine Adalet İşleri Başkanlığı kurulmalı. Bu bakan, Adalet Bakanlığı'nın tüm yetkileri Adalet İşleri Başkanlığı'na verilmeli.
Devlet, hükümet adalet işlerine müdahale etmemeli. Bu önlenmeli. Her şeyden önce tüm illerdeki barolardan birer baro üyesi <clears throat> bu baro üyelerinin salt çoğunluğuyla seçilerek bir adalet kongresi oluşturulmalı. Yani her barodan sadece bir kongre üyesi seçilmeli. Bu üye de iki turlu seçimle seçilmeli. Herhangi bir ilde kongre üyesi seçerken o ilin barosu üyeleriyle toplanmalı. Adaylar arasından üyeler iki turlu seçimle salt çoğunlukla bir üye seçmeli. Yani ilk turda salt çoğunluk aranacak. İlk turda salt çoğunluk sağlanmazsa ikinci tura gidilecek. İkinci turda en çok oyu hangi üye adayı alırsa o üye kongre üyeliğine seçilmeli. <clears throat> Adalet İşleri Başkanlığı'nın temel organı bu kongre olmalı. Yani Adalet Kongresi ya da Hukuk Kongresi. Bu kongre en başta Adalet İşleri Başkanı'nı seçecek. Sonra diğer organları seçecek. Hakimler, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu da bu organlardan birisi olacak. Tüm illerden sadece bir üye gidecek. Yani tam seksen bir üyesi olacak bu kongrenin. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyelerinin başında Adalet İşleri Başkanı olacak. Adalet İşleri Başkanı kongre üyeleri arasından <clears throat> senede bir seçilmeli. Salt çoğunlukla seçilmeli. Yine aynı şekilde iki turlu seçimle seçilmeli. İlk turda üye tam sayısı salt çoğunluğu aranacak. Sağlanamazsa ikinci turda en çok oy alan aday Adalet İşleri Başkanı seçilmeli. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyeleri başında Adalet İşleri Başkanı olacak. Ondan sonra on üyeden oluşacak. Bu on üye de her, her iki ayda bir değişecek. Kurayla. <clears throat> Türkiye'deki tüm yargı organlarına, mahkemelere atamaları gene H S Y K atayacak. Ama H S Y K dediğim gibi seçilecek. Siyasi olmayacak. Hükümet karışamayacak. Adalet Kongresi üyesi seçilirken şartlar şu şekilde olacak. Ya en az yirmi yıllık avukat olacak ve herhangi bir siyasi partiye üye olmamış olacak geçmişinde. Üyelikten ayrılsa bile kabul olmayacak. Ya da en az beş yıllık hakim ya da savcı olacak. Ya da üniversitelerdeki en az doktora mezunu hukuk fakültesi öğretim üyeleri olacak. Adalet Kongresi seçimleri dört yılda bir olacak. Ama üyeliklerde boşalma olması halinde <clears throat> boşalan üyeliklerin yerine hangi ilin üyesi boşaldıysa o ilin barosu üyeleri tekrar toplanacak, bir üye seçecek aynı şekilde. Ayrıca Türkiye'de tüm mahkemelerin üstünde Cumhuriyet Mahkemesi kurulacak. Yüce Divan yetkisini Anayasa Mahkemesi yerine bu Cumhuriyet Mahkemesi yapacak. Cumhuriyet Mahkemesi Cumhuriyet Mahkemesi yirmi beş üyeden oluşacak. Cumhuriyet Mahkemesi üyesi olabilmek için doktora mezunu olmak şart aranacak. Yani hukuk alanında doktora yapmış olma şartı aranacak. Ayrıca on yıllık doktora mezun olmak gerekecek. Bunun haricindekiler Cumhuriyet Mahkemesi üyesi olamayacak. Yüce Divan yetkisini Cumhuriyet Mahkemesi kullanacak. Cumhurbaşkanlarını, milletvekillerini, bakanları hizmetleri sırasında yapmış oldukları suçlardan dolayı bu mahkeme yargılayacak. Ayrıca tüm mahkemelerin en son temyiz yeri olarak faaliyet gösterecek.
Anayasa Mahkemesi'nin yapısı da değiştirilecek. Hukuk Kongresi'nin tüm üyeleri aynı zamanda Anayasa Mahkemesi üyesi olarak faaliyet gösterecek. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı da dahil bakanların, milletvekillerinin dokunulmazlığı olmayacak. Hakkında iddia olan, hakkında iddia olan Cumhurbaşkanı, bakan ya da milletvekilinin Cumhuriyet Mahkemesi kararıyla hemen sorgulaması yapılacak, mahkeme karşısına çıkacak. Suçlu görülürse hemen hapse gönderilecek. Gecikmeden. Hükümet bunalımı olmaması için <clears throat> her şeyde
Yat artık lan. Telefon.
hükümet bunalımı olmaması için Başbakanı meclis seçecek. Cumhurbaşkanı hükümetin kurulma aşamasına karışmayacak. Aynı derneklerdeki olduğu gibi başbakan adayı, başbakan olmak isteyen, yani başbakan olacak kişi önce milletvekili olma zorunda olacak. Başbakan olmak isteyen önce listesini hazırlayacak. Bakanlar Kurulu aday listesi. O şekilde aday olacak. Yüksek Seçim Kurulu belirleyecek o takvimi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Başkanlık Divanı oluşturulduktan sonra Yüksek Seçim Kurulu Başbakanlık seçim takvimini açıklayacak. Şu tarihten şu tarihe kadar Başbakan adayları Bakanlar Kurulu aday listesiyle beraber müracaat etsin diyecek. Adaylar Bakanlar Kurulu aday listesiyle müracaat edecek. İki turlu seçim yapılacak mecliste. İlk turda salt çoğunluk aranacak. İlk, ilk turda üye temsilcisinin salt çoğunluğu sağlanamazsa ikinci turda en çok oy alan başbakan adayı başbakan seçilecek. Listesi de onaylanmış olacak. Böylelikle hiçbir hükümet bunalımı yaşanmayacak.
Herhangi bir milletvekili tek başına genel soru önergesi, soruşturma önergesi, araştırma önergesi verebilecek. Soruşturma komisyonu kurulurken sayısı oranına göre kurulmayacak. Grup olan partilerden ikişer kişi, grup olmayan partilerden birer kişi, bağımsızlar arasından da iki kişi seçilecek. Kurayla seçilecek isteyen arasından. Savcılık da, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma sürecine dahil olacak. O da bizzat soruşturma komisyonundan bilgi belge isteyebilecek. Ülke barajı kaldırılacak. Seçim barajı kaldırılacak. Herkes, tüm siyasi partiler illerde aldıkları oylara göre milletvekili çıkaracak. Yani oranlama sistemi kullanılacak. Her parti ilde ne kadar oy aldıysa ona göre milletvekili çıkaracak. Böylelikle temsilde adalet sağlanacak. Siyasi partilerde de ön seçim zorunluluğu getirilecek. Genel başkan hariç herkes ön seçime girecek. Genel başkan kongre seçtiği için ön seçim olmadan direkt aday olabilecek istediği ilden birinci sıra. Onun dışındaki herkes ön seçimde aday olacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun üyeleri seçime katılabilen partilerden birer temsilciden oluşacak. Başlarında gene bir ağır ceza hakimi olacak. Bu hakimi de Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu atayacak. Benim dediğim gibi atayacak. Bu dediğim sistem kurulursa dünyaya örnek, istikrarlı, başarılı bir sistem kurulmuş olur. Özetle bu kadar. Sevgiler, saygılar.